Selamlar, kolektifime hoş geldiniz. İsmim Burçak. Ee, uzun zamandır YouTube kanalımda tarot okuması gerçekleştiriyorum. Kolektif açılımlar yapıyorum. Kolektif demek, bütün demek. Yani hemen hemen herkes izleyebilir, dinleyebilir. Yaş durumu, cinsiyet durumu, ilişki durumun hiç fark etmez. Buradaysan beni dinlerken evet ben bu anlatıma çok uyumlandım. Burası benim hikayemi anlatıyor. Aklımdaki kişinin hikayesini anlatıyor diyenler, e, enerjiye de destek için, alma verme dengesini korumak için, niyetime, kolektifime, enerjime dahil olmak için beğeni, yorumlar, abonelikler, paylaşımlar, takipler yaparsa sevinirim. E, bunları yapanlara enerjime, niyetime, okumama, kolektifime dahil ediyorum. E, hemen hemen tarot bir enerji okumasıdır. Olası gelecek, geçmiş, şu an e, çıkabilir, olabilir. Kolektif açılımlarda bunlar e, çıkabiliyorlar. E, bireyselde ise sadece sen ve senin aklındaki kişinin enerjileri hakim oluyor. E, bireysellik danışmanlıklar veriyorum WhatsApp'tan. Kampanyalıdır. E, bilgi dahilinde kolayca ulaşabilirsiniz bana oradan da. E, bugün aklındaki kişiye senin adına şunu soracağım. Biz olacak mıyız? Yani bizden bir şey olacak mı? Biz sevgili olacak mıyız? Biz evlenecek miyiz? Bizden bir şey olacak mı? Yani biz birlikte olacak mıyız diye merak edenler, bekleyenler bu kolektifi izleyebilir, dinleyebilirler. Tabii ki dediğim gibi beğeni, yorum, abonelik, paylaşım, takip yapanlar dahilinde yapanlara teşekkür ediyorum. Yapmayanlar da dahil edemiyorum maalesef. Çünkü bir emek veriyorum. Sonuç olarak kolay bir iş gibi gözükse de enerji okumak, kart okumak e, kolay bir iş değil. Burada kaç dakikadır e, ücretsiz bir şekilde üstelik bu işi yapıyorum. Severek yaptığım bir iş sonuç olarak ama yine de destek olarak da çok şey beklediğimi düşünmüyorum. Sadece izlerken bir beğeni yapsan bile bana desteğin olur. Hem alma verme dengen olur, sağlarsın. Hem de enerjiye dahil olursun, niyete dahil olursun. Niyet çok önemlidir. Ben de niyet ederek açıyorum ve niyetimi başta ediyorum zaten. Şimdi evet, aklındaki kişi senin adına, kolektif adına biz olacak mıyız diye soruyorum. Sen de içinden bunu aklındaki kişiye sorabilirsin benimle birlikte.
Ki ben seni temsil ediyorum burada. Beni dinleyen sen, e, seni temsilen soruyorum aklındaki kişiye. E, hiç fark etmez. Biz çok engelliyiz, biz imkansızız, bizden hiç olmaz diyenler bile merak ederlerse ya bir merak ediyorum. Hadi dinleyeyim bakalım ne çıkacak. Bazen olumsuz da çıkabilir. Kolektifin enerjisi aklındaki kişinin enerjisine bağlı. Ee, oraya da ne diyoruz? Demek ki şu an için zaman değil, zamanlama şu an değil diyoruz ve enerjiler neyse onu ben söyleyen birisiyim arkadaşlar. Çok kötü, olumsuz olsa dahi burada öyle de çıksa söyleyen birisiyim. Ona da yine de niyetimizi kabul ediyoruz. Çünkü hayırsızda da bir hayır vardır diyoruz. A, tabii ki sağ gösterip sol vurabiliyor. Ben de bilmiyorum enerjileri. Okuyunca anlıyorum. Ee, evet, bakalım göreceğiz. Aklındaki kişi biz olacak mıyız? Okuması ile başlıyorum okumama. Hemen <laughs> başlayamıyorum tabii, daha kartlar seçeceğiz. Ee, seçmeye başlıyorum yani. Aklındaki kişi biz olacak mıyız? Bakalım. Kolektifin hayrına olsun. Aklındaki kişi biz olacak mıyız? Aklındaki kişi biz olacak mıyız? Bakalım, soruyorum. Aklımdaki kişi biz olacak mıyız? Aklındaki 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 kişi biz olacak mıyız?
Aklındaki kişi biz olacak mıyız? Bakalım aklındaki kişi biz olacak mıyız? Aklındaki kişi biz olacak mıyız? Aklındaki kişi biz olacak mıyız? Biz olacak mıyız? Bakalım aklındaki kişi biz olacak mıyız? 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 Biz olacak mıyız? Son kartları seçiyorum arkadaşlar. Burayı isterseniz e, ileride sarabilirsiniz. Aklındaki kişi biz olacak mıyız? Aklındaki kişi biz olacak mıyız? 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 Evet, son kartta seçtik. Bakalım, dediğim gibi e, aklındaki kişi biz olacak mıyız? Bizden bir şey olur mu? E, diye merak edenler, ya biz çok imkansızız, biz olur muyuz diye merak edenler burayı izleyebilir, dinleyebilir. Kolektif açılımdır. Unutmayın, herkes kendi hikayesine, aklındaki kişinin enerjisine göre izleyip beğensin. Yani izleyip takip etsin arkadaşlar. Uyumlandığını alın. Ee, ve kolektifime, enerjime, okumama, niyetime dahil olmak için de beğeni, güzel yorumlar, abonelikler, paylaşımlar, takipler yaparsanız sevinirim. Teşekkür ederim yapanlara. Bireysel açılım WhatsApp üzerinden alabilirsiniz. Bakalım.
Aa, direkt ay kartını atmış burada. Şimdi biz olacak mıyız derken aklındaki kişi diyor ki ben bir çöküntü içindeyim. İçsel dünyama çok döndüm, içime kapandım. Sessizlik hakim burada, bir duygusallık, melankolilik, karamsarlık hakim. Gizemli şeyler hakim, sırlar hakim. Ee, bir şeyleri saklamış, gizlemiş olabilir. Sonrasından öğrenilmiş ama kötü şeyler olabilir ve aklındaki kişi çok böyle pişman olmuş olabilir. Pişmanlık ve üzgünlük son derecede hakim bu kişide. Ee, yani kendisini dış dünyaya, içine çok kapatmış birisi var burada. Sanki dünyadan soyutlanmış birisi var. Burada ilk önce bunu alıyorum ben. Enerjide ilk ay kartıyla geldi ve arkasında zaten acı çektiğini söylüyor. Acı çekiyorum diyor. Kırıcı olaylar kalbime acı veriyor. Çaresizlikten tarumar oluyorum. Ee, bu sızıya fayda etmiyor hiçbir şey diyor. Ve e, biz diyor birbirimize iyi geliyorduk. Biraz kendisi e, sen diyor, yani ben diyor kendi şahsıma münaz, e, münhasır davranırım. Senin diyor öngörülmez sezgilerin var. Senin sezgilerin güçlü olduğunu söylüyor. Ve burada diyor ki nazar, ilişkimiz, mutluluğumuz göze geldi. Ama bizi çekemeyenler beklediklerini göremeyecekler. Haydi el ele verelim ve herkese inat, doyasıyla yaşayalım aşkı demiş burada size. Evet, direkt ay kartını açtı. Peki biz olacak mıyız aklındaki kişi? Aa, güç kartını açtı ama yine ters açtı. Burada bir güç savaşı yapmış olabilir. Egosal davranmış, egoistçi davranmış olabilir. Ee, yani sizin güzelliğinizi de sanki görmemiş, sonradan gör, görmüş, anlamış. Ama sizi kaybettiğini düşünüyor. Bu kişi diyor ki kayıp etmek, bir şeylerin kaybı benim diyor çok gururumu yediremediğim şey olur diyor. Yani güce, işte zenginliğe, mala, mülke, paraya e, birazcık e, nasıl söyleyeyim, egoya düşkün birisi. Hava atmak olur, güç bende demek olur. Bunu diyor yapmam lazım benim. Eğer ben bunu yapamazsam hiçbir şey bana diyor e, fayda etmez. Yani güçlü görünmeyi seven bir kişi olabilir burada ama sanki siz onun gücünü ezmiş olabilirsiniz. Siz ondan baskın karakterde çıkmış olabilirsiniz. Ee, onun gururunu, egosunu ezecek kişi sizmişsiniz. Böyle bir şey de olabilir. Ee, hani herkese gelince aslanım ama sana gelince o özgüvenimi e, gösteremedim, öz, yüksek benliğimi gösteremedim diyor olabilir.
Ve burada tekrar bak kalbisini kapattığını, sakındığını, hakikatleri gizlediğini, sakladığını söylüyor. Ben diyor bir şeyleri sandık altına gömüyordum. Yani gizliyordum, saklıyordum. Sırları olan bir kişi olabilir. Duygularını saklıyor olabilir. Ve aramıza ihanetler girdi diyor. Belki size ihanet etti. Durma zamanı. Bir şeylerin hemen olması için acele etmen gerekmiyor. Seni durduran durum veya kişiler aslında e, ha, kişiler aslında hayran hayrınıdır demiş. <laughs> Okuyamadım. Evet. Ve şu an diyor durma zamanı dedim. Ee, terk ediş. Hiçbir açıklama yapmadan çıktım hayatından. Zor bir dönemden geçiyordum ve ne yapacağımı bilemedim. Ama aklım hala sende diyen bir kişi var burada. Bunu da itiraf etti bu arada. Evet. Hiçbir açıklama yapmadan gittim diyen biri olabilir. Devam ediyoruz. Biz olacak mıyız? Şimdi burada diyor ki tekrar para konusunda e, katıyorum. Parasal meseleler benim için çok önemliydi. Sinirli, asabi bir e, kişiliğe bürünmüş olabilir. E, yani para saklamak, gizlemek değil de sanki hani e, tamam aşk olsun, sevgi olsun ama parasız da olmaz diyen birisi var burada. Ya da gözünü para bürümüş diyebilirim. Ya da iş hayatında sorunları vardı. Bunu çok stres yapıyordu. İş ve parasal durumlarında sorunlar vardı. Bunu çok stres yapıyordu. Gerginliği de e, ilişkinize yansıtıyordu, size yansıtıyordu. E, fakat burada gerçekten gergin, sinirli birisi var. Ya hiçbir şeyden memnun olmayan birisi de olabilir. E, tekrar burada da uzaklaşmayı temsil eder. Uzak mesafeleri temsil eder. Uzak yola gitme, gelme işini temsil eder. Belki iş dolayısıyla gelip giden birisi de olabilir. Gizemli olan bir sürecin peşine düşmek. Hep gizemli bir işleri olabilir. Gizemli takılabilir. Evet diyor ki e, sen diyor benim için iyi bir şanstın. Ve kendisini de yıldız gibi görüyor. Yani ben diyor şanslı biriyim. E, kıskançlık. Seni öyle seviyor, öyle kıskanıyorum ki. Bu kıskançlık öfkesinin ateşiyle her şeyi mahvedebiliyorum. Seni de kırıp üzüyorum. Kendimi de üzüyorum. Özür dilerim.
Demek istermiş burada da. Yani kartlar yine üst üste birbirine bence e, tamamlamış olduğunu e, düşünüyorum. Şimdi buraya uyum, uyumlananlar, evet burası aklımdaki kişiyi anlatıyor, benim hikayemi anlattı, çok uyumlandım diyenler lütfen enerjiye, niyete dahil olmak, okumaya dahil olmak için beğeni, güzel yorumlar, abonelik, takip, paylaşımlar yaparsanız enerjime, niyetime, okumama dahil olursunuz. Devam ediyoruz. Biz olacak mıyız sorusunu soruyorum tekrardan aklımdaki kişiye. Bakalım ne söylemek ister? Hep ters açılımlarla yine devam ediyoruz kolektifte. Değnek ası yine ters gelmiş. Diyor ki şu an için ben bir şeyleri başaramadım, yapamadım, olduramadım, edemedim, e, olmadı, etmedi. Yani elime zaferi e, senle elde edemedim. Ya diyorum ya size burada bir güç gösterisinde bulunmak istemiş. Belki sözsel olarak çok şey vaat etti ama eylemsel olarak hiçbir şey yapmadı, yapamadı, oldurmadı, olduramadı. Ya eylemsel icraat yok. Belki sözsel vardı ama eylemsel yoktu. Eylem de çok önemli. Sen diyor şifacı birisin, ee, şefkatli birisin, dişil birisin diyor sana. Dişil enerji ne olduğunu söylüyor. Durum değerlendirme yapma vaktiymiş. Belki seninle yaptı durum değerlendirmesini. Benim de anksiyetem oldu. <laughs> Kaygılarım, endişelerim, gereksiz paniklerim, e, tasalı hallerim. Belki de senin oldu. E, bilmiyorum. Senin çok diyor hani çok şeye kaygılı, endişelenip e, tasalı oluyorsun da demek istemiş olabilir. Dönüm noktası. Şu sıralar aldığın, alacağın kararlara iyi odaklan. Tercih edeceğin kişilere iyi tanı. Dikkat et. Hayatının dönüm noktasındasın diyor. Ee, belki de ya bunu kendisine söylüyor ya sana söylüyor tekrardan. Ee, bunu da söylemiş. Peki. Biz olacak mıyız diyorum. Biz diyor nasıl olalım ki? Ben senden çekip gittim, uzaklaştım, sırtımı döndüm. E, terk ettim ki burada da terk ediliş gibi bir şey vardı sanki. Evet, terk ettiğini söylüyor. Arkamı döndüm, küstüm, hani çekip gittim. Aramızda yoğun bir tutku, arzu da vardı oysa. E, şehvet, ihtiras da vardı. E, tüm varlığı ile destek olmak istiyorum. Hani e, diyor ki ilişkimizde birbirimize destek olmalıydık. Ya da belki oluyordunuz ama yeteri kadar bir taraf destek olmuyordu. Hani Ve e, evet diyor, seninle uzlaşı yapmak istiyorum. Mevcut ayrılığa son vermek, anlaşmak, çözüm yolu bulmak, barışmak. Koşulsuz aşk. Çok en, birçok engel ve dengesizlikler var. Belki birbirimize göre değiliz, bilemiyorum ama her şeye rağmen seni seviyorum. Sen de varsan tut elimi demek istermiş. Peki. Biz olacak mıyız? Aa, imparator geldi. Tam da söylediğim gibi birazcık inatçılık, inatçı birisi olabilir. Dediğim dedik, çaldım düdük hani e, kendisini kral gibi <laughs> gösteren birisi olabilir. Yani yönetmeyi seven, hakimiyet kurmayı seven, sözüm geçsin diyen, eril biri olduğunu da söylüyor hani o konuda. Ee, ama sanki senin imparatorun olamamış. Sana yapamamış bunu işte dediğim gibi. Dediğimin noktasına tekrar geldim. Sanki sen de onu tam anlamıyla yapamadı. Yaptı ama yarım kaldı. Kendince yapamadı. Ee, senin diyor imparatorun olamadım. Çocuk varmış. Aranızda çocuk olabilir. Çocuğu olabilir. Senin çocuğun olabilir. Ortak çocuğunuz olabilir. Ekstra yeniden sıfırdan her şeye başlamak istemek. Seni çok masum görüyormuş. Aramızda diyor küskünlük var. Ee, maske taktım diyor. İçi başka dışı başka oldum. Yanıldım. Duruma göre şekil aldım. Ve öz, ön, ön yargı. Geçmişte yaşadığın ilişkide aldığın yaraları, yaşadığın hayal kırıklıklarını şu anki ilişkine, hayatına yansıtma. Gereksiz yere gerilip üzülme. Ön yargılarını bir kenara bırak. Evet, imparator olarak da ön yargılı olmanı da istemezmiş bu kişi. Peki. Evet, tam bize anlatıyor. Evet, tam aklımdaki kişiyi beni anlattı diyenler, e, lütfen e, enerjiye, kolektife, okumaya niyeti dahil olmak için de beğeni, yorum, abonelikler, paylaşımlar, takipler yaparsanız e, enerjime, niyetime dahil olursunuz. Bireysel açılım WhatsApp üzerinden alabilirsiniz. Kampanyamız vardır bireyselliklerde. Ee, şimdi son kartları okuyoruz. Tekrar merak edenler, evet biz zaten e, imkansızız ama yine de biz olacak mıyız diyenler için olumlu ya da olumsuz neyse enerjinin artık aklındaki kişinin, kolektifin hayrına diyerek son kartları da açıyorum arkadaşlar.
Ha, diyor ki şimdi ben bir şeyleri düzeltmeyi düşünüyorum. Evet, yapacağım. Maddi açıdan da, eksik kaldığım yerlerden de. Bak bir şeyleri toparlayacağım. Ee, toparlayacağını söyledi. Düzelteceğini söyledi. En azından bir çaba vereceğini, sözlerimin eyleme geçireceğini burada bir söyledi. Ama tabii ki daha iki kartımız daha var. Sana tek telafi edeceğim dedi. Çok güzel. Bak, özür dilemek, gönül almak, yapıcı olmak, kırılan kalbi onarmak. Ve e, ama tartışma yaşanmasın istiyorum dedi. Çünkü bak tartışma yaşanabilir. Bundan birazcık e, korkuyor, ürküyor olabilir. Hani diyor ki ben sana geleceğim ama sen benimle tartışır mısın? Tartışır mıyız? Annelik, senin e, anne olmak istediğini, belki de dediğim gibi ortak çocuğunuz olabilir ya da senin ayrı çocuğun olabilir. Bunların hiçbiri yoksa bile şefkatli biri olduğunu, e, hani yani e, ilişkide bile severken anne gibi sevdiğini, şefkatle bakım vermek, e, bakım vererek, özen göstererek sevdiğini söylüyor. Ve kararlılık, ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım, senden asla vazgeçmeyeceğim diyor. Çok güzel. Bakalım biz olacak mıyız? Burası güzel geldi. Aa, dedi ki şimdi burada, çok kalbini kırdım, çok incittim, belki ihanetler, aldatmalar yaptım, yaraladım. Ee, biliyorum dedi. Hani e, senin dedi kalbini kırarak bu ilişkiyi bitirdim ya da senden vazgeçtim, gittim, arkamı döndüm, sırt döndüm, uzaklaştım, seni ittim. Ee, bayağı bir dedi seni incittim bunu yaparken de dedi. Ama senle mutluydum ve ben artık mutluluğu tekrar istiyorum diyor. Seni diyor hep uzaktan bakıp gözlemliyordum diyor. Ee, sen diyor benim ruh eşimdin, ruh eşimsin diyor. Ee, artık bir üst aşamaya geçmemizin vakti geldi. Bunu sen de biliyorsun ama hiçbir şey yapmıyorsun. Bekliyorum, yine de karar senin <laughs> demiş. Ee, bekleyişi varmış. Yani ben sana geleceğim ama e, yine de karar senin diyor zaten. Senin diyor çünkü kalbini çok derinden yaraladım. Bir de belki de çok mutluydunuz. Bir anda senin kalbine hançerleri sokmuş. Seni de diyor uzaktan izleyip gözlemliyordum diyor.
Yani. Peki son kartı okuyoruz. Biz olacak mıyız bakalım. Aa, e, kılıç dokuzusu da ters attı ya. Yani kılıç üçlüsüne kılıç dokuzusu ters attı. Şimdi burada diyor ki seni çok ağlattım, yıprattım, uykusuz geceler geçirttim, yalnız bıraktım. Hani seni diyor öyle böyle değil, bayağı bir kırıp incittim ve e, üzdüm diyor. Yani e, belki de aklındaki kişi istiyor ama sen korkabilirsin. Hani ben tekrar üzülür müyüm? O yaşadığım üzüntüyü ben atlatamam diyebilirsin. Beni dinleyen kolektif sen. Ee, diyebilirsin ki yani onun bana yaptıkları ağırdı. Ben bunu tekrar taşıyamam. Hani aklındaki kişi sana gelir gelmez sen tekrar içine kapanıp ağlayabilir, üzülebilir. Onun gelişi bile seni bir o incittiği yeri tekrar bir sana e, yaşatabilirmiş. O duyguları, hani o hayal kırıklıklarını. Ya burada senin enerjin daha çok çıktı sanki. Aslında şurada da çıkmış ama bu kartta daha iyi anladım. Senin enerjin şu iki kartta daha çok çıkmış. Hem ee, klasik tarot kılıç üçlüsünde bu da senin enerjinmiş, bu da senin enerjinmiş. Diyorsun ki kalbim çok kırıldı, ihanetlerle, aldatmalara, yaralı bir e, yaralayıcı sözlerle ya da yaralayıcı bir davranışıyla beni terk etti diyorsun. Ve ben bunu hani bana gelse bile tekrar yaşarım e, içimde duygularımla ve üzülürüm. E, direkt bak direkt yani e, üzülürüm <laughs> diyorsun, ne diyeyim, derbeder olurum. E, korku, hayal kurmak, seçim yapmak zorunda kalmak. Aklındaki kişi diyor ki benim de korkularım var, tedirginim. Seni hayallerimde yaşadım diyor, hayallerimdesin diyor. E, kozmetik aşk bağlantımız var diyor. Çok güzel gelmiş. E, çok diyor yalnız ve izole geçirdiğim süreç oldu. Belki de seni çok yalnız bıraktı hani. İkimiz de diyor yalnız bıraktım. Sürece teslim olmak istiyorum diyor. Bencillik ettim diyor. Süslenip gezmekten sıra gelmiyor canım. Ukala gibi gözükebilirim ama her zaman önceliğim kendimdedir ki ilk başta ben bunu söylemiştim. Ben diyen birisi demiştim ki son kartta da bunu söyledi.
Yani biraz sen de bencillik edebilirsin. Hani onun yaptığı taktiği artık sen ona yapabilirsin. Burada sanki yine senin enerjini alıyorum. Ya da sen bunları yüzüne vurabilirsin. Bana bana zamanda böyle yaptın diyebilirsin. Bencillik yaptın, ben dedin, kendim dedin diyebilirsin. Özgüvenini, gururunu, egonu, işte benden havanı, benden öncelik tuttun. Beni bunlarla çok incittin, kırdın, üzdün. Davranışlarına, sözlerinde de diyebilirsin. Ee, arkadaşlar yani burada aklındaki kişi sana gelecek, bir şeyler toparlayacak ama senin enerjinde onu affedecek bir enerji almadım. Burada senin enerjini de verdi kartlar. Ee, ki kozmetik aşk bağlantımız var demesine rağmen aklındaki kişi, sen diyorsun ki hayır. <laughs> Olumlu da olumsuz da kolektifin hayrına demiştik. Aldık, öyle kabul ettik bu enerjiyi de. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Enerjiye, niyete, e, okumaya dahil olmak için beğeni, yorum, abonelikler, paylaşımlar, takip yapanlar, buraya kadar dinleyenlere teşekkür ediyorum. Enerjimi onlara dahil ediyorum. Bireysel açılım kampanyalıdır. WhatsApp'tan alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve hoşça kalın.